Manşete hoş geldiniz. Türkiye Devleti birkaç aydır açılım ya da çözüm süreci adı altında tek taraflı bir söylem götürüyor. Söylem diyorum, içi doldurulmadı. Devlet Bahçeli'nin üst perdeden çıkışları var fakat atılan somut bir adım yok. Baskı ve şiddet devam ediyor. Gözaltılar, kayyım atamaları ve elbette hemen her kesimde hissedilen korku atmosferi ve ağzını açanın tutuklandığı, gözaltına alındığı, sabah evlerinden toplandığı bir ortam. Böyle bir ortamda Türkiye liderliği de sorulan sorulara, sorulan soruları işitip doğru mantıklı cevap vermekten uzak. Dün meclis kulisinde Erdoğan'a bir takım sorular yöneltildi. Bu açılım çözüm süreci, işte DEM Partililerle görüşme filan bu konuyla ilgili. Fakat soruyu anladığı ya da soruya ne biçimde cevap verdiği konusunda da kuşkular var. Çünkü Türkiye lideri Recep Tayyip Erdoğan epey bir zamandır prompter dışında konuşmuyor, konuşamıyor. Daha önce evet konuşabiliyordu. Prompter'dan çıktığında bir takım üst perdeden açıklamalar veya bilinçaltının dışa vurumu gibi konular söz konusuydu ama son birkaç yıldır bu da yok. Prompter'ın dışında ne soruları anlamakta ne de sorulara düzgün cevap yöneltmekte problem yaşıyor. Bunun örneği dün yaşandı. Dün meclis kulisinde kendisine yöneltilen soruya birkaç saniye düşündükten sonra bir kelimeyle bir cevap verdi ve o ortalığı karıştırdı. Şimdi buna bakalım. Üzerine konuşacağız.
Efendim, e, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin İmralı ile DEM görüşsün çağrısını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Görüşüyor.
beş saniye sonra görüşüyor dedi ama böyle bir görüşme yok. DEM Partililer dilekçe verdiler, o dilekçeye cevap da yok filan. Fakat ne e, soru ne de soruya verilen cevap mantıklıydı. E, gerçekten Türkiye liderliğinin prompter dışında önünde bir metin olmadan e, muhakeme yeteneği gerçekten problemli. Ama böyle bir ortamda işte ortak vizyon ne? Bugün bunu anlatmaya çalışacağım size. Ama önce Londra, Londra ile başlayalım. Çünkü hemen burnumuzun dibinde bir mühim P K K operasyonu vardı. Londra'da P K K gözaltıları yaşandı dün sabah saatlerinde. Aşağı yukarı Türkiye ile de eş zamanlı, yani Türkiye'de de otuz bir ilde iki yüz otuz bir insan toplandı. İşte Kürt hareketiyle veya P K K ile bağlantılı oldukları gerekçesiyle gazeteciler, akademisyenler, film yönetmenleri, şairler vesaire. Ve onların halen gözaltında sorguları ya da işte bir kısmı herhalde adliyeye çıkarıldı. O süreçte devam ediyor. Londra'daki P K K gözel, gözaltıları da önemliydi. Gece yarısı, önceki gece yarısı Haringey'de ki e, Türk ve Kürt bölgesinin, e, Türk ve Kürt e, asıllı insanların yaşadığı bir bölge. Kürt Toplum Merkezi ile çok sayıda e, Kürt e, siyasetçi ve vatandaşın evine baskın yapıldı. altı kişi gözaltına alındı. Daha sonra bir kişi daha eklendi buna. yedi kişi gözaltına alınmış ve dernek binası da dokuz gün boyunca kapatılmış. E, bina bu. Adres burası. Dün sabah saatlerinde antiterör timleriyle Londra Kürt Toplum Merkezi'ne ve bölgede yaşayan Kürtlerin evlerine eş zamanlı bir operasyon yapılıyor. Britanya Kürt Halk Meclisi Eş Başkanı Türkan Yüksel, Meclis Çalışanı Ali Poyraz, Kürt Halk Meclisi Dış, İş, Dış İlişkiler Temsilcisi Agit Karataş, Meclis Çalışanı Ercan Akbal'la bir genç Kürt aktivist Mazlum isimli biri gözaltına alınıyor. Londra polisi topluma, toplumu koruma adı altında bir baskın gerçekleştirdiklerini söylüyor. Ee, Tayfun Özer'in baskın sırasındaki muameleden baygınlık geçirerek hastaneye kaldırıldığı bilgisi var. Hakan Nemir'in ayakları ve yüzünde morluklar ve şişlikler oluştuğu söyleniyor. Yine Hayri Budak'ın da yaralandığı bilgisi var. Kürt Toplum Merkezi'nin olduğu sokağın giriş ve çıkışları da kapatıldı operasyon esnasında ve dernek binası önünde de çok sayıda protestolar oldu. Anti-terör yasasının İngiltere'de kırk birinci maddesine dayanılarak baskın yapılmış. Gözaltı süresinin uzayabileceği söyleniyor. Ben bütün bu haberleri İngiliz basınından aktarıyorum. Şükürler olsun ki burada basın var ve bunların hepsini yazıyor. Guardian'da okudum, The Times'ta okudum, Daily Express'te okudum, Daily Mail'de okudum. Hepsini, hepsinin, hepsinde okuduğum haberlerin bir özetini aktarıyorum size. Kürt Toplum Merkezi'nin P K K ile ilişkili olduğu iddiası e, söz konusu ve bu konuda Türkçe hazırlanmış bir bildiriyi de e, çevrede bulunanlara dağıtmış polis ve çok da tepki var. Bu o tepkilerden fotoğraflar. E, bildiride e, bu toplulukları terörizmden korumak için böyle bir operasyon yaptık. Polise iletmek istediğiniz bir bilginiz varsa bizimle paylaşın gibi e, bir ifadede dikkat çekiyor. Türkçe bildirilerde, polisin dağıttığı Türkçe bildirilerde. Terörle Mücadele Komutanlığı'ndan Helen e, Flanagan da konuşmuş. Bu faaliyet terör örgütü P K K ile bağlantılı olduğuna inandığımız faaliyetlere yönelik önemli bir soruşturma ve operasyonun ardından gerçekleşti diyor. Bunlar grupla bağlantılı terör faaliyetlerine karıştığından şüphelendiğimiz kişilere yönelik hedefli tutuklamalar. Ki iki bin bir yılından beri İngiltere Birleşik Krallık P K K'yı terör örgütü olarak kabul ediyor. Onu da belirtelim. Bu, tut- bu tutuklamalar her türlü terör faaliyetine müsamaha göstermeyeceğimizi ve burada Birleşik Krallık'ta ya da başka bir yerde toplumlara zarar verildiğine inandığımız durumlarda harekete geçeceğimizi gösterir diyor. Halka yönelik herhangi bir yakın tehdit olmadığını da eklemiş ki bunu da Guardian'dan aktarıyorum. Yani herhangi bir tehdit, herhangi bir hazırlık ya da herhangi bir e, Eylem hazırlığı veya bilgisi yok. Sadece koruma amaçlı bir operasyon olduğu belirtiliyor. İşte bu da gelen vatandaşların veya gönüllülerin bölgede yaptıkları eylemden fotoğraflar. Kürt toplum grupları gözaltına alınanların derhal serbest bırakılması çağrısında bulundular ve tutuklamalar Birleşik Krallığın sahip olduğunu iddia ettiği demokrasi, adalet, insan hakları ilkelerine hakaret dediler. Türkçe konuşan toplum daha çok Kuzey Londra'da ve özellikle Haringey bölgesinde yaşıyor. Enfield'da da var ki bölge milletvekillerini de artık belirliyor oradaki Türkçe konuşan toplum. Green Lanes özellikle. Genelde sakin olan bu sokaklar çarşamba sabahı gerçekten hareketlendi. Yüzden fazla kişi sokaklara dökülerek polise yazıklar olsun sloganları attı ve memurların bölgede daha fazla baskın yapmasını istemediler. Buna da engel olmaya çalıştılar. Yine Birleşik Krallık Kürt Halk Meclisi Eş Başkanı İshak Milani, bu eylem halkımıza yönelik saldırı değil, aynı zamanda Birleşik Krallığın savunduğunu iddia ettiği demokrasi, adalet, adalet ve insan hakları ilkelerine de bir hakaret, bu baskının hesabının verilmesini, gerçekleştirilen eylemlere ilişkin net bir açıklama yapılmasını talep ediyoruz dedi. Evet, altı kişiyi tutukladılar. Bizim için gerçekten önemli olan toplum merkezimize baskın düzenlediler diye de devam etti. Geçen yılda aynı tarihlerde merkeze bir baskın düzenlenmiş. Bugün gerçekten endişeliyiz. Geçen yıl kutlamalarımız sırasında toplum merkezimizi bastılar ve bize saldırdılar biçiminde konuştu. The Guardian'dan aktarıyorum bunu. Ee, bir kişi, The Guardian'a bilgi veren bir kişi, kız kardeşinin de tutuklananlar arasında olduğunu ve polis geldiğinde onunla birlikte kaldığını söylemiş. Sabah saat üçte kız kardeşimin evinde kalıyordum, kapıyı kırdılar, bunun soygun olduğunu zannettim diyor. Hiç böyle bir polis görmemiştim. Metropolitan polisine benzemiyorlardı. Yüzlerini kapattılar diyor. Yine Guardian'a konuştuğunda e, alnında dikişler ve kulağında e, kurumuş kan izi bulunan bir kişi. Kız kardeşimin yatak odasına koştum, kapıyı kapattım. Sonra kapıyı kırdılar ve yüzümü parçaladılar. Yarım saat sonra beni hastaneye götürdüler. Elimden yüzümden kan geliyordu demiş. Kız kardeşim korkmuştu, ambulans çağırdılar ve onu tutukladılar. Şu anda nerede olduğunu bilmiyorum. İşçi Partisi'nin e, Kürt kökenli e, İngiliz milletvekili Feryal Clark da e, çarşamba gecesi bir açıklama yaptı ve endişe duyduğunu belirtti. E, Enfield North milletvekili. Konuyu ilgili bakanlara ilettim, yerel yetkililer ve liderlerle temas halindeyim dedi. Bu şekilde de Daily Express'te e, haberi var. Aynı şekilde Daily Telegraph'ta da bu şekilde haberi oldu. Londra'daki P K K bağlantılı baskınların ve gözaltıların.
Halkın, bölge halkının bir direnişi ve bir yönüyle de polisle karşı karşıya geldiği kareleri de ekrana sırasıyla getirmeye çalıştım. Türkiye'de gene eş zamanlı olarak ondan bir gün önce otuz bir ilde İçişleri Bakanlığı açıklamasıyla iki yüz otuz bir gözaltı oldu ve halen gözaltında tutuluyor şüpheliler. İfadeleri alınmaya başlanmış. Burada da isimleri var. Görüyorsunuz ağırlıklı olarak gazeteciler, akademisyenler, çevirmen olan var, yönetmen, karikatürist, şair olan var, fotoğrafçı olan var filan. Çok farklı, genelde fikir işçisi gözaltına alınmış durumda. Tam da işte bir açılım süreci götürülürken bu gözaltıların olması, bir dakika, yani devlet ne yapmaya çalışıyor? Bir, bir, bir yönüyle seçilmiş belediye başkanlarına kayyım atanıyor, belediye başkanları görevden alınıyor, gözaltına alınıyor, kayyım atanıyor. Bir yönüyle de yaygın bir biçimde bir sindirme veya susturma harekatı var. Ortak vizyon bu. Ortak vizyonu söyleyeyim derken ortak vizyon bu. Bir yönüyle belli ki Kürt siyasal hareketine şantaj ve tehdit neyse bu tür araçları da kullanarak diz çöktürme veya iktidar çizgisine çekme. Gazete Pencere'nin manşetiydi biraz evvel ekrana getirdim ama asıl onun üstündeki gerçek gündem. Yani artık kuyumcuda e, burma bilezikle brokoli eşdeğer fiyatlarla satılıyor manasına geliyor ki e, ileride çok daha dramatik görüntüler e, söz konusu olabilir. Yaygın bir ekonomik buhran, yaygın bir e, hayat pahalılığı yaşanırken devlet de bir yanında, bir öbür yanda baskı ve şiddetle iş tutuyor e, maalesef. Durum bu. Ortak vizyon. Şimdi Bahçeli'nin meclisin açıldığı gün bir Ekim'de iki Ekim'de işte DEM Partilerin sıralarına gidip eş başkanlarla tokalaşması bir yönüyle hem DEM Parti ile bir sürecin götürüldüğü hem de bir yumuşama olabileceği veya yeniden bir açılım süreci konuşulabileceği, yeni bir mevsimin başlayabileceği gibi intiba doğurmuştu. Fakat arkasından gelen haftalar, hatta aylar geçti. Henüz devlet bir adım atmış değil. Selahattin Demirtaş'tan bir açıklama var. Bunu da DEM Parti eş başkanı Tuncer Bakırhan paylaşmış. Parti iyi gidiyor. Eğer hükümet bu konuda gerçekten iyi niyetliyse DEM Parti üzerine düşen tüm sorumlulukları eksiksiz şekilde yerine getirmeli. Bu meselenin çözüm merkezi İmralı'dır, Sayın Öcalan'dır demiş. Ee, biraz sonra farklı kesimlerden de gene tepkiler getireceğim. Onlar da halen iki ay boyunca, iki aydır ne olduğunu ne döndüğünü anlamaya çalışıyorlar. İki aydır devlet, hükümet, Ankara neyse bu konuda bir adım atmış değil ama baskı var, şiddet var, kayyum atama var.
Halk Savunma Merkezi Karargah Komutanı Murat Karayılan da Önder Apo'nun geliştireceği sürecin arkasındayız. Türk devleti aradan geçen zamanda hiçbir adım atmadı. Hareketimize hiçbir önderlik mesajı ulaşmadığı gibi Türk devletinden de ulaşan herhangi bir mesaj yoktur diyor. Bahçeli'nin çağrısına bir anlam biçtik. Evet. Onun için de Önder Apo'nun yürüteceği bir sürecin arkasında olduğumuzun açıklamasını yaptık. Ortada böyle bir şey olmadığına göre çözüm diye bir şey de yoktur diye devam etmiş. Tersine hedefi gevşetme, imhayla yok etme saldırıları var. Ne ahlakidir ne de hukukidir diye devam ediyor. Eğer buna son verilmezse sonuçları vahim olur diye de bağlamış. Yine K C K Yürütme Kurulu üyesi Zübeyir Aydar, iktidardan gelen açıklamaları Kürt tarafı hazır manşeti, Yeni Yaşam Gazetesi'nin manşeti Kürt tarafı hazır cümlesiyle karşılamış. Başkan Apo ben hazırım dedi. Biz de Başkan Apo'yu desteklediğimize göre Kürt tarafı tümden hazırsa ki hazır, o zaman devlet tarafı da bu durumda gerekeni yapmak durumunda. İşte kafaları karıştıran bu ve beklenti de bu noktada. Yani Dem Parti'de de e, Kürt siyasal hareketinin işte dağdaki, Kandil'deki, yurt dışındaki kadroları veya liderlerinin açıklamaları da bu merkezde. Fakat ortak vizyonu söyleyeyim derken ortak vizyonu Cumhurbaşkanı danışmanı Mehmet Uçum söylemiş. Mehmet Uçum'dan al haberi. Erdoğan Türkiye'nin milli bir değeridir. Güçlü liderimizin yeniden adaylığı önemli. C N N Türk'e konuşmuş. Ortak vizyon bu. Yani gelinen nokta bu. Erdoğan doğal bir liderdir. Tartışılmaz bir liderdir. Yani onun, onun için hakkında bir yasa yapmaya, anayasa yapmaya falan da bir gerek yoktur. Milli bir değer olarak her zaman adaydır. İlelebet adaydır ve ilelebet aday olması demek, Cumhurbaşkanı olması demek, aday olması demek, kesin seçilmesi demek filan. Onun karşısında zaten aday mı olur filan demek. Yani yaşadığı sürece, nefes alıp verdiği sürece Cumhurbaşkanlığının tesisi. Bunun net bir şekilde tezahürü. Yani bunu açık etmesi yönüyle Uçum'un C N N Türk'e yaptığı açıklama mühim. Ortak vizyon bu. Yani gelip dayandığı yer bu. Şu son iki ay ki bütün bu debelenmeler ardından gelinen nokta bu. Ortak vizyon Erdoğan'ın devamlılığı. Açık konuşuyorlar yani, saklamıyorlar. Yani açılımın içini doldurmuyorlar, çözüm sürecinin içini doldurmuyorlar. İmralı'yla veya Dem Parti ile ne götürülecek bunun içi doldurulmuyor. Fakat işte vizyon bu şekilde ortaya konuyor. Benim ilelebet başkanlığıma destek ver. Ondan sonra ne istiyorsan biz de bakarız. Zaten değerlendiriyoruz diyorlar. Devlet Bahçeli'nin açıklamaları da orada duruyor. Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamalar evet ortak vizyon dedi Erdoğan. Fakat o da arkasını getirmedi. Sadece değerlendiriyoruz demekle yetindi. Adalet Bakanı da değerlendiriyoruz demekle yetiniyor Dem Partililerin İmralı ile görüşme taleplerini. O arada Esenyurt, C H P'li Esenyurt Belediyesi'ne kayyum atanmıştı Ahmet Özer.
İşte bir ay olacak, yarın değil öbür gün. Bir aydır tutuklu bu, bu insan Silivri'de. Ve Özgür Özel ziyaret iznini ancak yirmi sekiz gün sonra koparabilmiş Adalet Bakanlığı'ndan. Dün ne demişti? Telefonlarıma bile çıkmıyor demişti. Normalleşme derken bunlara da bakmak icap ediyor. Özgür Özel demişken, Özgür Özel Halk T V'de İsmail Küçükkaya'ya konuşmuş. Orada bir takım açıklamalar yapıyor. Yani biz neden Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan perspektif alacağız yurt dışına üye alımlarında? Bunu anlatırken verdiği bilgilerin tamamının yanlış veya hatalı olduğunu önceki C H P Amerika temsilcisi Yurter Özcan sıralamış altı maddede. Diyor ki yani A B D'de bir kere diyor elli iki eyalet yok, elli eyalet var. Her eyalette temsilcilik açmaya gerek yok. Seçime katılım oranı çok düşük değildir. yüzde kırk civarındadır. Yurt dışı ortalaması zaten yüzde elli. A B D yüz ölçümü olarak Türkiye'nin on iki kadar büyük. on milyon kilometre karelik bir ülke olmasına rağmen sadece sekiz noktada oy kullanılıyor. C H P A B D temsilciliği yaptığım on iki sene boyunca Özgür Bey defalarca farklı konularda destek istedi. Benimle irtibata geçti. Gerekirse o, iş, o iletişimleri de kendisine hatırlatabilirim. Bugüne kadar C H P A B D temsilciliğine herhangi bir terör örgütü tarafından sızmada olmamıştır falan diye de onu şey yapmış. Yani o arada zaten Özgür Özel o kadar tavırlı gidiyor ki belli ki bir perspektif aldı devletten. O kadar tavırlı gidiyor ki C H P, şeye, New York gezisine Eylül ayında hiç muhatap bile olmuyor C H P'nin e, Amerika temsilcisiyle. Onu da anlatmış. Dönelim, Sözcü Gazetesi'nin üstünde hep yazarlar, ya logonun üstünde hep yazarlar anons edilir. Bugün baktım gerçekten bütün herkes yeni açılacak gazeteye taşınmış, kimse kalmamış. Yani Yekta Güngör Öz'den okuyorsanız buyurun okuyun. Ee, önceki çağın adamıdır. Ee, hiçbir yazısını okumadım. Ee, herhangi bir görüşünden istifade, istifade ettiğimi de zannetmiyorum. Sözcü Cumhuriyet olmaya doğru gidiyor ki işte Cumhuriyet de bu şekilde devam ediyor. Yani Cumhuriyet'in yanında e, sanki bir boşluk varmış gibi e, eski Sözcü konumlanmış durumda. Sözcü'nün içinden gidip Yeni Gazete, Nefesmiş ismi galiba. Yeni Gazete'yi kuran ekip bakalım ne çıkaracak, nasıl bir yayın politikası götürecek e, anlayacağız. Fakat önceki dönem Sözcü'de ne yaptıklarını da biliyoruz. Yani çok da fazla büyük bir sürpriz değil. Gerçekten konuşan, gerçekten hak savunuculuğu yapan insanları aldılar içeride. Kazım Güleçyüz, hatırlıyor musunuz? Kaç kişi bahsediyor? Demin Londra'daki e, operasyonları anlattım. İlk birkaç dakikada. Geniş bir şekilde anlattım ve Londra gazetelerinden anlattım. Britanya basınından anlattım. Deve dişi gibi gazetelerden alıntıladım. Daily Telegraph'tan, Guardian'dan.
Tüm taraflar orada konuşuyorlar, ne olduğunu anlatıyorlar, kendi tanıklıklarını anlatıyorlar. Polis tarafıyla da konuşuyor, baskına uğrayanlarla da konuşuyor ve haber veriyorlar. Ve ben de oradan yararlandım, size anlattım. Peki Türkiye'de ne oluyor? Kazım Güleçyüz'den haberiniz var mı? Ne oluyor? Gittiniz mi? Sordunuz mu? Kendini nasıl ifade ediyor? İki gündür, üç gündür Kürt gazetecileri, aydınları, siyasetçileri, yönetmenleri, karikatüristleri topladılar. Bir satır verdi mi? O bahsettiğiniz mahalle medyasının sizin cenahınızda olan tayfası. Vermiyorlar. Mümtazer Türköne, Kazım Güleçyüz ve Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun heykellerini nereye dikelim diye soruyor. Gezi Parkı'nda o fıskiyeli geniş havuzun olduğu meydanı öneriyorum demiş. Sadece bir avuç hak savunucusu. Ve bugün dokuzuncu yıl dönümü. Takip ettiğiniz medyada kaç tanesi Tahir Elçi'yi andı? Bugün ölüm yıl dönümüdür. dokuz yıl oldu. Zaman ne çabuk, ne çabuk akıp geçiyor. Türkiye'deydim. Bugün gibi hatırlıyorum. Dört ayaklı minarenin hemen dibinde yapacağı basın açıklaması yapıyor. Ondan sonra işte bir silahlı çatışma, bir takım şüpheliler kaçıyor, arkadan polis kovalıyor falan derken bir polis kurşunuyla hayatını kaybetti Tahir Elçi. Diyarbakır Barosu'nun eski başkanıydı. Mühim bir hak savunucusuydu. Hayatı bununla geçti. Leman birkaç gün önce, birkaç gün sonra Tahir Elçi'nin öldürülmesinden iki Aralık iki bin on beş kapağında Tahir Elçi'nin aydınlatılması için H D P'nin soruşturma önergesi A K P M H P oylarıyla reddedildi kapağıyla çıktı. Bu şekilde nasıl dört ayaklı minareyi A K P M H P oylarıyla sarıp sarmaladıkları, kuşattıklarını gösteren bir karikatürle. Kategorik olarak reddede-, reddediyorlar. Muhalefetten gelen her şeyi. O gün de yapıyorlardı, bugün de yapıyorlar. Fakat Türkiye muhalefeti veya demokrasi güçleri iktidardan gelen her şeyi öpüp başının üstüne koyuyor veya değerlendirmeye alıyor. Sonra da iktidar onları oyalamakla vakit kazanıyor. Ta işte otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçiminden, yerel seçiminden bu tarafa olduğu gibi, yani ikinci parti oldu Erdoğan'ın partisi ama ülkeyi seçimde ikinci parti olduğu gerçeği orada dururken ve yayınlanan tüm anketlerde halen ikinci parti olmayı, olma durumunu sürdürürken ülkeyi büyük bir pişkinlikle yönetiyorlar. Kategorik olarak oradan gelen her şeyi reddedeceksiniz. Yine Ocak iki bin on altıda Tahir Elçi'nin öldürülmesinden birkaç hafta sonra yayınlanan işte Fil dergisinin kapağında Yaşasın Güvercinlerin Kardeşliği, Hrant Dink ve Tahir Elçi.
Hrant Dink'in katili Ogün Samast bugün M H P namına Devlet Bahçeli'nin izni onayı bilgisi dahilinde ve talimatlası, talimatlamasıyla Anadolu'da tura çıkmış durumda ve tabanı sakinleştiriyor. Bir Öcalan açılımı yaptık, bir Kürt açılımı yaptık ama şundan ama bundan. Ve bu aşamada işte Rize'de Ogün Samast'ta da bir araya gelmiş. Kayıktaki sağdaki kişinin katili Hrant Dink'in. Kaç kişinin haberi var? Kaç kişi ilgileniyor? Dilek Ekmekçi on üç gündür açlık grevinde. Avukatı Murat Sadak upuzun bir açıklama yayınlamış. on üç gündür açlık grevinde bu kadın. Bir başkası yedi yıldır cezaevinde olan öğretmen Tarık Ekmekçi'ye denetimli serbestlik ve şartlı salıverilme verilmiyor. Hakkı verilmiyor. Ekmekçi'nin eşi de yaklaşık iki yıl önce tutuklandı. Çiftin on yaşındaki otizmli oğulları Tarık'ın özel ilgiye ihtiyacı var. Bu çocuklara yapılan zulümdür demiş İşkence Report hesabı. Gene işte Talip Esra Ekmekçi, anne babası tutuklu Tarık'ı düşünen hiçbir devlet kurumu yok mu? Kampanyası yürüyor sosyal ağlarda. Ben daha fazla konuşmayayım ve bugünkü yayını Sevinç Özaslan'ın bu konuyu anlattığı videosuyla kapatalım. Sevinç Özaslan'ı dinliyoruz. Bu konuya dikkat çektiği videosuyla manşeti noktalıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.
Cezaevlerinde öyle büyük haksızlıklar, öyle korkunç hukuksuzluklar, hukuksuzluklar oluyor ki inanın hangisini anlatacağımı şaşırıyorum. Bakın şu fotoğrafta gördüğünüz otizmli Tarık ve ailesine yapılan zulüm inanın arşa dayandı. Yani çocuk tam sekiz senedir hem babası tutuklu hem annesi tutuklu. Korkunç bir şey. Babasını Aralık iki bin on yedide tutukladılar. Adama geçen sene denetimli serbestlik hakkı geldi, vermediler. Şu an şartlı tahliye hakkı geldi, yine vermediler. Yani Erzincan Cezaevi Gözlem ve İdare Kurulu'nun neden, e, e, yani şartlı tahliye hakkı vermediğine dair yazdığı raporu okudum. İnanın somut hiçbir şey yok. Adamcağıza diyorlar ki örgütten sen ayrılmamışsın, o yüzden seni serbest bırakmıyoruz. Ya bu adam cezaevinde tarafsız koğuşta kalıyor. Örgütsel ne tür bir faaliyet yapmış olabilir sekiz sene içerisinde de siz hala bu adama mahkeme gibi yargılayıp ceza veriyorsunuz. Üstelik yani tam bu cezaevinde kaldığı süre boyunca iyi hal ödülü verilmiş. Yani iyi halli olduğu için otizmli Tarık'ın babasına görüş ödülü vermişler. Ama ne zaman ki denetimli serbestlik hakkı geliyor, birdenbire bu iyi hal ödülünü, iyi hal ödülü almamış gibi, iyi halli değilmiş gibi muamele ediyorlar. Adamı tekrar yani bu haklarından, e, şey yapıyorlar, mahrum ediyorlar. Ve sadece otizm Tarık da değil, yani Tarık'ın iki tane abisi var. Anneleri ikisi, anneleri de Esra Ekmekçi de iki sene önce tutuklandı. Yine yani babasına on yıl ceza vermişlerdi. Annesine yedi yıl altı ay ceza verdiler. Yani şu an üç tane çocuk, üç tane çocuk mağdur. Bir tanesi hasta ciddi. Yani otizmli ço-, çocukları biliyorsunuz, onların bakımı, ilgilenilmesi İlk başta anne babasının, ailesinin yapması gereken şey bu. Şu anda bu çocuk bundan mahrum, mahrum edildi yani. Bu çok korkunç bir, e, bir, bir haksızlık, hukuksuzluk. Bunlara çözüm bulunabilir. Bunları defalarca söyledik, anlatıldı. Biliyorsunuz Yusuf Kerim yasası diye bir yasa çıkardılar. Yani e, anne hasta çocuğu olan annelerin infazını ön, infazının ertelenmesini öngören yasa. Ancak bu yasayı sadece Yusuf Kerim Sayın'ın annesi için uyguladılar. Biliyorsunuz Yusuf Kerim Sayın kanser hastası oldu ve e, öldü, öldü, vefat etti. As- Annesini de hemen ertesi gün daha çocuğun acını, yası- yasını tutamadan e, kadını tekrar hapse gönderdiler. Bu yasayı diğer çocuklara uygulamıyorlar. Ya otizmli Tarık'a neden uygulamıyorsunuz? Bu çocuk da hasta. Yani akrabaların elinde çocuk kaç senedir perişan oldu. Bu onun da hakkı. Yani inanın bu haksızlıkları gidermek, bunları yapmadığınız zaman Türkiye daha iyi bir yer olmuyor. Yani bu çocuğun annesini babasına kavuşturduğunuz zaman adaletsiz, adaletiniz sarsılmıyor, iktidarınız da sarsılmıyor. Böyle çoluk çocuklarla, masum insanlarla uğraşarak Türkiye'de adaleti tesis edemezsiniz. Bunla, bu, bu şu haksızlıklara, hukuksuzluklara son verilmesi gerekiyor artık. Otizmli Tarık'ın babasının, Ta- Talip Ekmekçi Erzincan'da tutuklu. Tarık'ın babasının bir an önce serbest bırakılması gerekiyor. Annesinin de kanunen hakkı var, onun da bırakılması gerekiyor. Lütfen bunlara, bu uygulamalara, bu haksızlıklara, bir hukuksuzluklara son verin.